İlişkilerin uzun süre kopuk olduğu Türkiye ile Suriye arasında yapıcı bir diyalog mümkün mü? Son aylarda tekrar gündeme gelen Ankara-Şam normalleşme tartışmalarını konuşacağız bu videoda. Ama önce Suriye'de son durum ne, onu anlamamız lazım. İşte 13 yıl önce başlayan iç savaş ortaya böyle bir manzara çıkardı. Suriye toprakları içinde 4 farklı Suriye. Beşar Esad'ın başında olduğu yönetimin yanı sıra farklı ideolojilerle bölünmüş silahlı gruplar, tek taraflı olarak ilan edilen idari yapılar ve birçok devletin etkisi var bu haritada. Rusya, İran ve ABD gibi Türkiye'de bu fiili sınırların şekillenmesinde önemli rol oynadı. Özellikle de Suriye'nin kuzeyinde, yani Türkiye'nin güney sınırları altında kalan bölge. Ankara ile Şam arasındaki ilişkilerin seyri de burada olan bitenlerle doğrudan ilişkili. Batıdan, Yayla Dağı'nın güneyinden başlayalım. Akdeniz kıyısındaki Lazkiye, Suriye'nin en önemli limanına sahip. Esad ailesinin de memleketi olan bu şehir, savaşın başından beri Suriye yönetimi için kritik.
Uluslararası hukuka göre Suriye hükümeti denince akla gelen şey Şam'da Beşar Esad'ın başında olduğu hükümet. Bu ülkenin önemli bir kısmını kontrol eden ana siyasi birim. Birleşmiş Milletler'de temsil edilen yapı da bu.
2015'e kadar ülkenin büyük bölümünde hakimiyeti kaybeden Esad yönetimi şu an ülkenin 3'te 2'sini kontrol ediyor. Bunda o yıl Rusya'nın aktif olarak iç savaşa müdahil olmasının payı büyük. Keza İran, Lübnan Hizbullah'ı ve Şii milis grupların katkısını da unutmamak lazım.
Şam'ın doğusundan o meşhur çöl bölgelerini, Fırat Nehri'ne kadar olan araziyi düşündüğünüz zaman burada daha yoğun bir İran etkisi olduğunu görüyorsunuz. Daha çok kıyı şeridinde ve Şam'a doğru ilerleyen, oradan da güneye doğru gelen bölgelerde de Rusya'nın etki alanı olduğunu görüyoruz.
Suriye'nin Hatay sınırına komşu bir diğer şehri de İdlib. Burası Esad karşıtı silahlı İslamcı örgütlerin Suriye'deki son kalesi olarak görülüyor. Büyük bölümü Heyet Tahrir el-Şam, kısa adıyla HTŞ tarafından kontrol ediliyor.
It used to be called Nusra Front, and many people will be familiar with that name. That was Al-Qaeda's branch in Syria. But in 2017, Nusra Front announced that it was breaking its ties with Al-Qaeda. And the reason for that was really that local Syrian factions, rebel groups in Syria, were refusing to work with Nusra Front because of the Al-Qaeda brand. Everyone was scared of the Al-Qaeda brand. So the group announced its independence, and it has repeatedly stressed that it has no global jihadist ambitions, no ambitions beyond the borders of Syria.
HTŞ, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in yanı sıra Türkiye tarafından da terör örgütü olarak kabul ediliyor. Savaşın başından bu yana diğer muhalif silahlı gruplara Esad'a karşı birlikte hareket etme çağrısı yapıyor.
Kendi liderliğini kabul etmeyenlerle de rekabet halinde.
HTŞ'yi o bölgede destekleyen başka radikal gruplar da var. Suriyeli olmayan, bazen de Arap da olmayan gruplardan bahsediyoruz. Mesela Ecnadul Kokaz, yani Kafkasya'nın askerleri adında Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan eski post-Sovyet cumhuriyetlerinden gelen cihatçıların grubu. Türkistan İslami Cephe tüm kadrosu Uygurlardan oluşan bir silahlı grup. Böyle birçok gruptan söz etmiş oluyoruz İdlib dediğimizde.
HTŞ, İdlib'deki siyasi ve idari faaliyetlerini Suriye Kurtuluş Hükümeti adı altında yürütüyor. Bu fiili yönetim, 2017'de HTŞ'nin Türkiye destekli silahlı grupları İdlib'den çıkarmasının ardından kuruldu.
It has ministries, it has ministers. You can see them always, very active on social media, inaugurating new projects, the focus on reconstruction, attending graduations. So it really tries to present itself as a micro state, a small state within the state, running its own services. And it's really been trying to get the approval of the international community.
İdlib'de etkili, tam bir dış güçten bahsetmek çok doğru değil. Orası bir çeşit çatışma sahası, mücadele sahası. O yüzden de zaman zaman orada çatışmaların meydana geldiğini, işte dönemsel koşullara göre Rusya'nın hava saldırıları yaptığını, Suriye ordusuna bağlı birimlerin burayı bombaladığını, HTŞ ve müttefiklerinin Suriye ordusuna sızmalar şeklinde bir takım saldırılar gerçekleştirdiğini görüyoruz.
2017'de Türkiye, Rusya ve İran arasında varılan Astana mutabakatı sonrası İdlib'in güneyinde HTŞ ile Suriye ordusu arasında tampon bölge oluşturma kararı verildi. Burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de gözlem noktaları ve askeri üsleri bulunuyor. Ve gelelim Afrin'e. Burası Türkiye'nin desteklediği Esad karşıtı silahlı grupların kontrolünde. Bu gruplarla Ankara arasındaki ilişkiyi anlamak için biraz geriye gidelim.
Eylül 2011'den 2017 yılının sonlarına kadar Türkiye, Suriye'deki hükümetin gayrimeşru olduğunu, halkına zulmettiğini, insan haklarını ihlal ettiğini, bunun hem uluslararası standartlarda suç olduğunu hem de Türkiye'nin ulusal güvenliğine doğrudan bir tehdit oluşturduğunu düşünerek Suriye'deki hükümetin değişikliğini destekleyen bir politik tavır ortaya koydu ve Suriyeli muhalifleri her açıdan destekledi. Bunu da hiçbir zaman saklamadı.
Beşar Esad'ı ben artık bir siyasi olarak kabul etmiyorum.
O devlet terörü estiren bir teröristtir. Bu kadar açık konuşuyorum.
İç savaşın başlamasıyla Suriye ordusundan ayrılan asker ve subaylar Esad'ı devirmek üzere Özgür Suriye Ordusu adı altında bir yapılanmaya gitti. Başlangıçta Türkiye'nin yanı sıra ABD de bu gruba para ve silah yardımında bulundu. Farklı alanlardaki çatışmalara yoğunlaşan Suriye ordusu kuzeyden çekilince Kürt nüfusun yoğun olduğu bu bölgelerin kontrolü Demokratik Birlik Partisi, kısa adıyla PYD ve onun silahlı kanadı YPG'nin eline geçti. Ancak ilerleyen yıllarda ortaya çıkan kaostan sıyrılarak halifelik ilan eden IŞİD, Suriye'deki savaşın seyrini değiştirdi. IŞİD'le savaşmaya başlayan YPG, Batılı ülkelerin ve uluslararası kamuoyunun desteğini aldı ve ABD önderliğinde IŞİD'e karşı kurulan Suriye Demokratik Güçleri adındaki koalisyonun çatısını oluşturdu. Bu durum Ankara'nın Suriye'deki önceliklerini de değiştirdi.
Biz güneyimizde, Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru oluşturmaya Türkiye olarak müsaade etmeyeceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri 2016-2020 yılları arasında Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri harekatlar düzenledi. Özgür Suriye Ordusu TSK'nın yanında savaşmak üzere yeniden yapılandırıldı. Ve 2017'de Türkiye desteklediği silahlı grupları Suriye Milli Ordusu adı altında birleştirdi.
Bu grupları iki kategoriye ayırmamız gerekiyor. Doğrudan TSK'ya ya da MİT'e bağlı gruplar var. Bu grupların çekirdeği Suriyeli Türkmenlerden oluşuyor. İşte Sultan Murat Tugayı, 5. Mehmet Tugayı, Osmanlı tarihinden gelen adlar veriliyor bu gruplara. Öbür grup daha çok böyle siyasal İslam'ın ve Müslüman kardeşlere yakın duran bir grup ve büyük çapta aslında Katar'ın desteklediği bir grup.
As far as we know, they are not working together with jihadist groups, but they are, of course, in line with Turkey's own priorities and agendas and ambitions in the region. So they are strongly against the Kurdish-led Syrian Democratic Forces. They're also against, of course, the Syrian government forces.
Suriye Milli Ordusu oluşumu Türkiye'nin de desteğiyle kuzeydeki şu iki bölgeyi kontrol ediyor. İlki Fırat Nehri'nin batısında Afrin'den Cerablus'a kadar olan bölge. İkincisi ise Tel Abyad'dan Resulayn'a kadar uzanıyor. Örgüt buradaki siyasi ve idari faaliyetlerini Suriye Geçici Hükümeti adında fiili bir yönetimle sürdürüyor. Bu bölgelerde Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye'nin çeşitli bakanlıkları da aktif olarak çalışıyor.
Büyük bir kısmı ne dinci ne de milli bir ideoloji sahibiler. Bazıları koşullar gereği Şam'a muhalif oldukları için Şam hükümeti kontrol altında yaşamayı reddeden, bazıları da o bölgede bulunup bir ekonomi ve çıkar savaşı veren silahlı gruplardan bahsediyoruz. Bu gruplar arasında her zaman çatışmalar oluyor.
Suriye'nin kuzeyinde etkili bir başka oluşum da Suriye Demokratik Güçleri. Fırat'ın doğusundan Irak sınırına kadar varan bölgeye ve Fırat'ın batısındaki Tel Rıfat ve Menbiç'e hakimler. Yani Suriye topraklarının yaklaşık %25'ine. Bu bölgelerde ABD ve Rusya'nın da askeri üsleri bulunuyor. Suriye Demokratik Güçleri bu bölgelerde siyasi ve idari faaliyetlerini tek taraflı olarak ilan ettiği Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi adı altında sürdürüyor.
Tabii ki çoğunluğu Araplardan oluşan bir yapıdan söz ediyoruz. Çünkü o bölgenin nüfusu da çoğunluklu olarak Arap nüfusu ama çekirdeğini Kürtlerden oluşuyor. İkinci özelliği de aslında bu bölgenin Suriye'nin enerji ve gıda deposu olduğu. Bu da Amerika'nın bu bölgede bulunma sebebini daha çok izah ediyor. Çünkü Amerika aslında burada bulunarak hem Şam hükümetini bu bölgenin enerjiden ve tarımdan istifade yapmaması için gayret gösteriyor ki bir baskı kartı olarak kullanılıyor Şam'a karşı. Hem de bu bölge aslında Irak sınırında bulunarak İran'ın Güney Lübnan'a kadar ulaşan o kara hattını kesiyor.
Diğer muhalif yapılardan farklı olarak bir tarafıyla Moskova, diğer tarafıyla Washington olmak üzere iki ayrı kanaldan kendisine uluslararası meşruiyet yaratma hedefinde olan bir yapı. Bir yandan Rusya'nın da yönlendirmesiyle Suriye hükümetiyle görüşmeler yapıp Suriye'nin geleceğine nasıl entegre olabileceğine dair Beşar Esad yönetimiyle görüşmelerini devam ettirirken, diğer tarafıyla baktığınız zaman onun kendi ülkesinde kesinlikle reddettiği Amerika Birleşik Devletleri ile yakın politik, ekonomik ve askeri işbirliği yapıyor.
Ve elbette bahsetmemiz gereken bir de IŞİD gerçeği var. Aslında 2014'te halifelik ilan eden bu Selefi cihatçı örgüt, 2019'da elindeki tüm toprakları kaybetti. Peki Suriye'de IŞİD tehdidi tamamen bitti mi?
Since 2017, it has reverted to an insurgent group, hit and run attacks, but it is still very active in Syria. And the group's attacks have significantly increased in Syria this year. What a big major thing for ISIS is camps and prisons that hold ISIS-linked family members and fighters, Al-Hol and Al-Roj, which are controlled by the SDF, the Syrian Democratic Forces. ISIS has its eyes on those camps. It's waiting for any crisis, any security weakening to be able to come in And raid these camps and raid these prisons and free the people there. Examples of such crises would be a major Turkish-led military operation in northern Syria, possibly against Kurdish forces. That's the kind of moment that ISIS is waiting for, or a major US operation against Shia militias in Syria.
Buraya kadar Suriye'deki silahlı güçleri ve tek taraflı olarak ilan edilmiş idari yapıları anlattık. Gelelim Türkiye ile Suriye arasındaki buzları eritme çabalarına. Suriye'de iç savaşın başlamasıyla bozulan ilişkiler kısa süre içinde kopma noktasına gelmişti. Ancak son yıllarda bu iki ülke bölgesel gelişmelerin de etkisiyle normalleşmeyi tartışmaya başladı.
Özellikle Sayın Esed'e ya ülkeme gel veya üçüncü bir ülkede bu görüşmeyi yapalım çağrımı 2 hafta önce yaptım. İnşallah bu dargınlığı, kırgınlığı aşmak suretiyle yeni bir süreci başlatalım istiyoruz.
Türkiye, PYD'nin kurabileceği bir devlet düzünden Suriye'de ABD ile karşı karşıya geldikçe bunu dengeleyici ülke olarak Rusya ile ilişkilerini daha fazla geliştirdi. Bunun doğal sonucu, yani Rusya'nın Suriye'deki müttefiki olan Suriye hükümetiyle eninde sonunda bir anlaşma düzleminde buluşmaktı. Son 1,5 yıllık sürecin aslında bütün ana fikri bu.
Şam Türkiye ile iyi ilişkiler kurmayı hedefliyor ama daha çok buradaki etkin faktör aslında Rusya, Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme için çok baskı yapıyor. Türkiye'deki 2023 seçimlerinden önce artırmıştı Rusya bu baskıları. Türkiye'de Sayın Erdoğan'ı destekleme politikaların parçası olarak ve sonunda iki Dışişleri Bakanlığı'nın bir araya geldiğini görmüştük. Ama bu görüşmeden tabii ki bir netice çıkmadı.
Şimdi ilişkileri düzeltmek için yeni bir girişim var. Ama tarafların şartları da var. Peki bu iki komşu ülke ilişkilerin düzelmesi için birbirinden ne istiyor? Esad yönetimi Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askeri ve idari varlığını işgal olarak değerlendiriyor ve sık sık Türk askerlerinin Suriye topraklarından çekilmesi gerektiğini söylüyor.
Şam'ın tavrında biraz yumuşama var ama öyle işte Türkiye'de konuşulan gibi Şam'ın taviz verdiği söz konusu değil. Biz Türkiye ile iyi ilişkiler yapacaksak Türkiye bu topraklardan çekilmeli diyor. İkincisi de Şam, Türkiye'nin tırnak içerisinde terörist gruplara desteğini kesme talebinde bulunuyor. Şam'ın terörist adlandırdığı gruplar aslında Türkiye'nin Suriye'nin legal muhalefeti adını verdiği işte Suriye Milli Ordusu denilen yapıdan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi büyük bir çelişki.
Türkiye'de 30 Haziran gecesi Kayseri'de başlayan ve ardından diğer illere sıçrayan Suriyelilerin ev ve iş yerlerine yönelik şiddet eylemleri gerçekleştirilmişti. Bunu takiben sınırın ötesinde Afrin, Azez, Cerablus, Elbap ve Çobanbey gibi Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu yapılanmasının kontrolündeki bölgelerde de Türkiye karşıtı eylemler düzenlendi.
Türkiye tarafından Suriye ile normalleşme söylemleri başladığında orada bazı silahlı grupların mesela Türkiye bayrağını yaktıklarını gördük. Türkiye'den gelen otobüslere ya da tırlara saldırdıklarını gördük. Hatta TSK'ya karşı saldırıya geçtiklerini gördük.
Bu şiddet olayları küçümsenebilir mi? Hayır, küçümsenemez elbette. Çünkü neresinden bakarsanız bakın Suriye'de iç savaşın ürettiği bir kesim var. Bu kesim bir daha Suriye hükümetinin hükmü altında yaşayamayacak durumda olanların bir araya gelmesiyle oluşan bir odak. Yani geri dönemezler. Geri dönseler bile artık eskisi gibi yaşayamazlar. Dolayısıyla bunlar reddediyorlar. Ve bunların bir kısmının elinde silah da var. Onu da inkar etmemek gerekiyor.
Peki Türkiye'nin normalleşmeden beklentileri ne? Ankara öncelikle ABD destekli Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye'nin kuzeyinden çıkarılmasını ve bu bölgede güvenli bölge adını verdiği bir koridor oluşturmak istiyor.
Türkiye onları terörist yapılar görüyor. Bu sorunun aslında askeri operasyonlarla çözülebileceğini düşünüyor. Şam tarafı onları terörist adlandırmıyor. Şam'ın kullandığı terimi ayrılıkçı. Şam aslında bu konunun bir iç Suriye sorunu olarak siyasi yollarla çözülmesi yanlısı olduğunu belirtiyor. Ayrıca bu gruplara karşı savaşmak için Amerika'ya karşı savaşmak gerekiyor ve Şam tabii ki böyle bir şey yapamaz.
Peki İdlib'i kontrol eden HTŞ bu denklemin neresinde? Türkiye ile Suriye arasında başlayacak olası bir diyalog, HTŞ ve diğer radikal grupları nasıl etkiler?
HTS, although it's so far had a very positive messaging towards Turkey, this could change if Turkey is seen to be working together with the Syrian government. So, and it will kind of have that impact of the jihadists telling the rebel groups, see, we told you so. Turkey isn't working in your favor. It will eventually abandon you for its own nationalist interests. And this is what the jihadists have been saying for years, that you cannot trust Turkey, you cannot trust any of the regional players or the Gulf countries. You have to work with us to be able to fight and topple the Syrian government.
Evet, bu video boyunca anlatmaya çalıştığımız bu Suriye manzarası geçici mi kalıcı mı bilinmez. Yeni çatışmalara gebe bu coğrafyanın geleceği hala belirsiz. Yalnızca Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkiler değil, Lübnan, İsrail, Körfez ülkeleri, İran, Rusya ve ABD'nin bölgeye bakışıyla Orta Doğu'daki diğer çatışmaların seyri de ilerleyen yıllarda nasıl bir Suriye göreceğimizi belirleyecek.